Selamlar, ben Musti.
Ben Enes.
Bugün Titanium'da sıfırdan zengin oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak odun kasıyoruz ve sonra madene girişiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odun kastık, maden yaptık. Maden yaptıktan sonra 25K para kasıyoruz. Zeus kazma alıyoruz. Bize zaten vardı, biz sadece yeni başlayanlara gösteriyoruz. Zeus kazma aldıktan sonra maden devam ediyoruz. Sonra Zeus kürek alıyoruz. Asıl taktiğimiz bu zaman başlıyor. Evet, küre aldıktan sonra böyle kumluk bir alan buluyoruz. Çöl buluyoruz ve kumları kazmaya başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi bütün kumları 2 saniyede kastık. Maden yaparken çıkan kömürleri tabi atmıyoruz, bunu söylemeyi unuttum. Şimdi maden yaparken yine çıkan taşlarla fırın yapıp bu kumları pişiriyoruz. Şimdi bu kumlar cama dönüşecek ve bu camları ya iksir şişesine çevirip satıyoruz, su şişesine, ya da direkt kendisine olduğu gibi satıyoruz. En kolay, en hızlı para kazanma taktiği. Bu işinden hamale arkadaşlar. Bunu fırın sistemi yaparak da geliştirebiliyorsunuz. Başlangıçta çok güzel para getiriyor. Evet arkadaşlar, limana geldikten sonra tüccara sağ tıklıyoruz. Bloklar, cam fiyatına bakıyoruz. Cam fiyatı 20.4. Hemen buraya geliyoruz. Slash tüccar ekle hepsi 20 nokta numlock kapalıymış. 20.3 yazıyoruz. Yanlış oldu. Tam tersi olacak. Şuradan hemen düzelteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Egemen kardeşimiz bizden 26 adet camı hemen aldı. Böyle hızlıca da satılıyor. Bugün iki taktik gösterdik. Maden ve kum taktiği, yani cam taktiği. İlerleyen bölümlerde daha fazla taktik gelecek. İzlemeye devam edin. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.